geliyormuş, iyi geliyormuş falan, nelere inanmadım ben.
Neye iyi geliyormuş?
İşte baş ağrısını falan kesiyormuş falan.
Sen de...
Evet.
Hay Allah, akıllı da bir adamsın.
Ya öyleyim de işte anlık oluyor.
<laughs>
Sonrasında kadın bir tane bileklik verdi bana. Dedi ki bu bilekliğe sadece sen dokun ve mermer taşın üstüne koy dedi.
Ha siktirsin ya, kusura bakma.
Eve geldim.
Evet.
Buse'ye söyledim.
İnşallah ben çarpılmam, o çarpılır inşallah. Ben öyle dedim ama kusura bakmayın. Çakracı hanım. Hanım mı?
Hanım.
Okey.
Buse'ye dedim. Buse dedi böyle böyle, kadına inanmadım pek. Taş verdi ama dedim bu taş kalsın bende. Kimseye dedim dokundurtmayacağım. Bunu dedim akşamları yıkayıp şeyin üstüne koyacakmışım. Mermer tezgahın üstüne koyacakmışım. Aynen şöyle yaptı. O çok biliyor orospu dedi, böyle yaptı.
Artık çarpılmayı garantiledik. Gökhan'ın başlattığı bu hikaye ben üstüne koydum ve hanımefendi artık olayı tamamladı.
Artık ne olacaksa olsun.
Hadi bakalım. Nas felak.
O gün bugündür bileklik de takamıyorum.
<laughs>